И пускай капает, капает с неба. Иду в мокрых кроссах к тебе, где бы я ни был. Для остальных я занят, звонки без ответа. Дойти к тебе, дойти к тебе. И пускай.
Bugün on numara bir etkinliğim var. Aa, on sekiz kişi alacağım. Bana tam tamına on sekiz kişi bile fazla. Bu yapacağım etkinlik gene dünyada bir ilk. Kainatta, evrende, galaksilerde, Jüpiter'de, Leptün, Sektun, Mektun, tüm galaksilerin arasında yine bir iki imza atacağız. Zaten Türkiye'de bunu yapabilecek adam yok. Bir ben varsa bir ben var. Başka kimse yok. Ya oğlum sen ne bir cracksin. Sen ne bir cracksin. Sen babanın cracksin oğlum. Baban o crack şeyini yapmasaydı, ananla dosya paylaşımı yapmasaydı sen ortaya çıkmazdın.
İslam Bey.
Emre üç abone. Teyit etmem lazım bir saniye. bir, iki, üç.
üç bitti. Gösterir misiniz İslam Bey şey defterinizi?
Senin de.
Kimin?
Abi
Şimdi.
Bakalım şöyle bir ne yazıyor?
Abi o defteri bir gösterebilecek mi?
Welcome, welcome. Burnun parlayabilir. Parlamasının sebebi ise bir düşün. Bir burnun parlama sebebi ne olabilir? Biraz I Q'un el verecek mi bakalım düşün. Oğlum üç tane ekran var. Çok normal parlaması. Yani yapabileceğim bir şey yok. Islaktır. <laughs> Ne alakası var ama burun niye ıslak olsun? Kuka senin ıslak mı lan? Benim aboneden beklenen cevap geldi sümük olduğu için. Anam. Anam. Ah. Ah. Kardeş diğer ay abone olmazsan hani sana zahmet I Q'muzu düşürüyorsun da anladın mı? Yani rica edeceğim, tamam mı? Diğer ay olmazsa çok makbule geçer. Yani zor bir şey değil. Para vermeyeceksin, abone olmayacaksın da. Büyük ihtimal bir daha yazdığın zaman ban yiyeceksin. Yani öyle bir şey olabilir. Tamam mı? Bu ikisi göze alarak şey et. Tamam mı gülüm? Arabanın içine beni birisi sana söylesin.
İslam iyi yayınlar kardesim.
Eyvallah.
Sık. Buna biri çalın.
Ya oğlum mal mısın?
Gideyim toplayayım artık ya.
Toga? Toga? Kahraman top tarafından öldürüldün ha. Oh. Oh. Ah. Ah. Ricardo çıkabilir. O da olabilir. O da olabilir.
Nasıl mesela?
Abi ver ben basayım ya.
Abi Allah aşkına.
Hangisi lan?
Olmuyor ki saati.
Tamamlamadan patlatana elli T L D.
Siktir et lan yarram. Ama bak lan. Oğlum bak. Neyse. Bir maaş yedi de herkese size selam varmış bizim bebeler. Bunu kuduma bak. Firra seni banlarım ha. Anama biraz olsun seni banlarım. Lan kardeş diğer evlerden alsanıza. Lan oğlum ben ileride evler var. Git alın evlerden ya.
Oğlum.
Kanki yok, kanki yok.
Arda şu silahı versene bana.
Evde yok değil mi benzin? Bekle bir saniye. E what?
<laughs> Bir dakika.
Sıkarsa seni banlıyorum bak.
Hayır hayır hayır, var mı var mı?
Sekiz sekiz. Banlandın kanki. Banlandın kanki. Banlandın kanki. Banlandın.
İlker Kaptan son sözlerini alalım.
Bir söz bir, bir dize bir şey var.
Ya hayır hayır hayır, ben görmedim görmedim.
Bak bir bilmiş şey yapma.
Kör müsün amına koyayım? Bakmadan görmedim diyor adam.
Ben İslam re renk göreyim ben, yeşil görüyorum ben.
Oğlum bak. Ya kardeşim Muhammed'in oraya ne yapıyorsun Spark? Mal mısın evladım? Buraya arabayı nasıl koyacağız buraya? Buraya arabayı nasıl koyacağız?
<laughs> Kapıyı. Ver şunları be Spike.
Abi bütün sakatlar benzin diyor.
Lan ne yapıyor ne yapıyor? Gerizekalı! Senin beynini sikeyim. Senin ben beynini sikeyim. Senin ben beynini sikeyim.
O kadar sıkılır mı o arabaya? İlla benim mi demem lazım?
Lan gerizekalı ya.
Arabanın zaten duruyor.
Lan bırak anayı.
Ya Hasan sikerim beynini bak, bana suç atıp durma.
Lan konuşma oğlum.
Yarram o arabayı boşuna mı bindin o?
Haksızsın yarram haksız. Ne konuşuyorsun ya gerizekalı?
Ya sen bir dakika.
Ben dedim ki sana arabanın içine biri binsin sana canını söyle.
Sen Hasan.
Amına koy.
Tamam zaten Hasan dedi.
Gavura sıkar gibi <laughs> araba.
Hasan dedi. Hasan dedi.
Gavur araba. Gavura sıkar gibi ne sıkıyor araba. Gerizekalı. Gavura mı sıkıyor amına koyayım? O araba araba patlıyor amına koyduğumun arası.
Hasan.
Arası patlıyor.
Hasan, Hasan bana dedi.
Anasını siktiğim arası patlıyor pat.
Yani Gökhan.
Arabadan arabadan duman çıkıyor, bir şarjörü boşalttı arabaya.
Ölünü, ölünü, ölüye, ölüyü sikermiş gibi niye öyle sıktın arabaya? Bir dakika şimdi bir dakika.
Ben dedim ki Gökhan'a vermeyeyim bu görevi.
Yani bir susun, bir sus bir dakika.
Beyni yok ki amına koyayım.
Tamam bak.
Beyni yok fikri var.
Bir dakika bir susun. Bir şey söyleyeceğim. Sen arabayı ne dedin? Hasan'a bindi. Hasan arabaya bindi.
<laughs> Ya oğlum senin bir açıklama yapma şeyin yok ya.
Hasan ne görevi? Canı azalttığında Hasan canı azalttığında Hasan bana
Açıklama yapma. Açıklama yapma oğlum. Şu an haksızsın. Haksızsın.
ya Hasan bana demesi lazım abi canı az mal konuşmuyor öyle.
Haksızsın. Haksızsın.
Haksızsın oğlum.
Konuşmuyor bile amına koyayım ya.
Oylama başlatıyorum. Oylama başlatıyorum. Sessizlik. Sessizlik, oylama. Oylama. Gökhan haklı diyenler bir. Gökhan haksız diyenler iki.
Ara, araba Gıkı çıkmıyor arabanın.
Amına. Konuş.
Gıkı çıkmıyor ya.
Oyunu hiç mi bilmiyorsun? Arabadan duman çıkıyor cayır cayır arabaya.
Lan arabadan duman muman
Araba yanıyor Gökhan. Arabanın motoru buji
Ya
Arabada hiç sikim kalmamış. Sen de ateş
Ya çocuğu mutlu amına koyayım ya.
Ya oğlum.
O arabayı niçin bindiriyorsunuz o adamı o zaman? Sikici mi bindiriyorsunuz?
Ya arabadan ateş çıkıyorsa arabaya sprey atıyor Gökhan abi.
Ya abi,
Malum oyun bilgisi yok ki. Oyun bilgisi yok oğlum. Oyun bilgisi olsa böyle mi olurdu? Adam bilmiyor oğlum. Arabanın katsanı var. Alev yandığı zaman yüzde katsanı var. Adam bilgisi yok ki. Bazı atar amına atar atar.
Esasında kurşunun biri benzin bidonuna gitti.
Şu an yanındığın yere benim yirmi dakikamı piç etti. yirmi dakikamın amına kodu, sana bir şey diyeyim mi? yirmi dakikamı siktin attın ya. Yapalım bir yerle. Çok çok güzeldi, bayağı güzeldi. Ben bayıldım.
Abi.
Ama bak bir şey diyeyim mi? Benzinleri çok güzel dizmişsiniz. Ha, hepsi patladı amına koyayım. Hepsi patladı ha, hepsi.
Vuralım birbirimize.
Burun da bir, bir tur daha mı yapsak? Ama ben içime oturdu bu.
Aa, arkamdan
Ne amına
Gökhan tam ya.
Serdar, Serdar iki makas yaşandı.
Ya oğlum.
Ben kimsenin hakkına girmedim amına koyayım. O amına koydum arabadaki Hasan demedi abi.
Ne Konuşma. Konuşma yarram, haksızsın amına. Haksızsın. Gibi kıtlakan piç ettin.
Abi sakin ol.
Oğlum. Oynamaya girme. Oynamaya girme, sikerim seni. Oynamaya girme daha. Sıkın oynamaya girme. Hadi sen de mi bittin ya? Ay ananı ya. Allah Allah. Allah Allah. Lan suratımıza niye kapatıyorlar anlamadım ki. Hiç yapımcı ekibi yok mu oğlum bu firmanın? Yapımcısı, tasarımcısı, müzikçi, müzikolojisi, müzik şeycileri, orkestra, sancı, şeyci, davulcu, mavulcu. Lan ne kriz siktir et ya. Biz kırık, biz kimsenin hakkını yemeyiz.
Şimdi.
Okey aynı isterseniz yaparım canım. Duruma göre isterseniz yaparım. Seni canım.
Hizli bir sekilde ve teker teker bin üç yüz yirmi yedi der misin?
<laughs> La oğlum. Hayır.
Dur bakayım. Burada bir ipnelik var, bekle. Aa, hayır. bir, üç, iki. bir, üç, iki, yedi amına koyayım. Bu yani kanka bak sana bir şey diyeyim mi? Sen tahmini yaş sıfatın on yedi. Ben ise yirmi dört yaşındayım. Senin yaptığın esprilerin ben daha kalitelisini yaparım. Mesela örnek vereyim mi sana? Islanmış mendile ne denir? Islak mendil. Anladın mı? Bu tamamen yaşların kullanabileceği hepsi espriler. Yani düşün, ben bu espri yapabiliyorsam ben bunun iki katını yaparım. Mesela şişedeki suya ne denir? Su şişesi. <laughs> Dağdaki adama denir, ne denir? Ne denir? Dağdaki adama dağ adam denir. <laughs> Kaşara ne denir? Eski kaşar.
Silah olan bana versin ya bir A V M'yi versene de.
Niye vereyim?
Verme Hasan, verme verme.
Tamam siz ip gibi sıra alın. İp gibi sıra alın beyler, bekle bir dakika.
Kuka vurma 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 yeter yeter. Bir E P kaldı. Vurma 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 vurma.
Hasan vurma vurma vurma.
Hasan ne oluyor oğlum?
Ya abi.
Oğlum bir sıkıntım var.
Abi.
Hasan mı?
Hasan Vereyim mi pompalıyı kardeşim, sık kafasını.
Vuruyor, canım bir kaldı. Ver lan.
İp gibi sıra aldınız mı? Baksana şimdi bak.
Çıksana oğlum, çık lan, geçeyim çık geçeyim sikeceğim.
Nereye küfür ettin ki Gökhan abi şimdi?
Adamın çocuğun adı öyle.
Yo diyebilirsin ki ismi var onun mesela Batu.
Çocuğun nicki sıcak mı Cem? Sen sikeceğim diyorsun ve küfür ediyorsun.
Yani.
<laughs> Arkadaşım ne biçim konuşuyorsun sen? Terbiyeni bozma.
Bana mı dedin?
Özür dilerim.
He sağ dedim.
Gökhan bana mı dedin?
Sağ dedim.
Ayıp denen.
Sağ dedim. Sağ dedim. Tamam.
Yani
Oyun hangisidir? Commandos iki.
alt taraf benzin kaynıyor.
Amını tarumar edeceğim arkadan tak tak.
Düzgün konuş. Düzgün konuş.
Tövbe tövbe.
Aman tarıma ne gerizekalı.
Aile izliyor aile. Fuck you man.
Ananı sikeyim.
La hadi la oğlum ne biçim konuşuyorsunuz oğlum, bir düzgün konuşun ya. Bir anası ki bir amı tarıma dedi. Ne yapıyorsunuz oğlum, mal mısın? Geri zekalı misine kapa. Misine kapa cevşek. Terbiyesiz ibne.
Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var.
Ya.
Özür dilerim, özür dilerim arkadaşlar. Bu geri yani adını özür dilerim.
Bana mı
dokuzu ne yapsam?
Tarayacağım oğlum otuz mermiyle ne yapayım? yüz mermiyle hızlı hızlı yaparız.
otuz otuz beş bir mermi bir anda bir otuz beş kullanıyor.
Ya da sen yukarıdakileri hallet, ben geliyorum sana bunlara.
Tam ver M iki yüz dokuz, at M iki yüz kırk dokuz.
üç yüz kırk dokuz amına aldın mı? Tamam ha.
Lan M iki yüz kırk
Mermi.
Atıyorum atıyorum bir dur amına. üç yüz kırk dokuz da.
M iki yüz kırk dokuz at karma top.
kırk dokuz da amına koyayım.
Lan taramalı taram ta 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 drop'tan çıkan amına koyayım.
Aa yedi altmış iki.
Yok beş elli altı olan M iki yüz kırk dokuz.
Ben yine yere şey at.
Kardeşim bak sol taraftan e, şey yazıyor orada, silahta silah yeri var.
Amına yedi altmış iki veriyor. Amına kahraman top.
Allah ne attım ya öyle gerizekalı mamısın oğlum, attım ya yedi altmış iki.
Silah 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 kardeşim.
Silah silah o silah o silah.
E, tamam ne bağırıyorsun yarram, ne bağırıyorsun, ne, ne hayırdır amına bir ne, ne vuruyorsun lan?
Bütün mermileri atma.
Amına kodum topu silah.
Lan top mop sikerim ha, kanaşı götünü sok amına koyayım.
Lan lan M iki yüz kırk dokuz lan lan kelaş değil lan M iki yüz kırk dokuz lan.
Aş aşağıdaki oğlum, aşağıdaki ağır silah, ağır silah, ağır silah, ağır.
Ağır silah ağır ağır. Ağır taramalı ağır. Karı kar verdi.
M iki yüz kırk dokuz yazacak. Hayır o değil, o değil, en aşağıdaki, en aşağıdakilerden bak.
Ha buldum ha. Ha götünü sok ah.
Aa götüme sokacağım.
Ah götünü sok.
Ah ver ver ver.
Ah götünü sok ah.
Amına. Ver amına kahraman topu nerede?
Ah.
Lan dur lan.
Gel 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 dur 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 dur.
Oo!
Tamam çekil. Çekil.
Helal olsun, helal olsun.
Amına koyayım ben süper şoförüm, anasını sikeyim.
Abi ananı sikeyim.
Oha!
Bu ne bu ne bu ne ne bu?
<laughs> Geri at. Aşağı. At aşağı. At aşağı. At aşağı. Bu yanlış oldu.
Abi bir şey diyeceğim.
Lan düzecek onlar şu. <laughs>
Alo bir dakika dur dur.
Amına kodumun abi. Tamam bırak kalsın orada.
Sen bu tepeden tankı buraya yerleştirebilir misin hiç girmeden?
Evet.
Çekil çekil.
Tamam.